Günaydın.
İkimiz kedi çocuk olacaktık.
Anneciğim sen ne yaptın?
Ama kedi çocuk olmaya çalışıyordum.
Ama çok tatlısın ama silmelisin şu anda yüzünü.
Ama kedi çocuk olacağım.
O yüzü nasıl temizleyeceğiz?
Kedi çocuk olmak istiyorum ben de onun gibi. Lütfen. Lütfen.
Asya var ya.
Lütfen. Lütfen.
Ne lütfen?
Kedi çocuk olacağım.
E tam olmuşsun.
Hayır, bu çok benzemedi.
Nasıl? Ha tamam. Şöyle bıyık falan mı yapayım sana?
Hayır. O, kedi çocuğun haline bak.
Bakayım onun haline. Nasılmış onun hali? Ha sen buna mı benzemeye çalıştın? Ay nasılsın? Bence benziyorsun. Benzemiyor musun? <laughs> Çok komiksin Asya.
Lütfen, bu benzemedi.
Hadi Sedat da Asya'yı kapıya çıkardı. Daha doğrusu şey dışarı değil de hani bizim bu girişte bir böyle balkon gibi bir yer var ya. Hani oraya Asya'nın salıncağını falan kuruyoruz. Onu kurdu Sedat. Orada onu sallıyor. Çocuk biraz hava alsın yani. Ben de şimdi videomu düzenledim. Açtım yayına ve evi toplayacağım. Falan filan. Bunların burada ne işi var? Güne başlayalım bakalım. Geldi bizimkiler. Ben de çay aldım kendime.
Elimde şöyle siliyorum. Elimde şöyle.
Birazcık dinleneceğim. Evi toparladım, süpürdüm.
Bedi, bedi.
Toz almam lazım ama belki yarın yaparım onu da.
Tut tut tut.
Gel bakayım, gel beraber çizelim. Gel Asya.
Hani bak nasıl yapıyorum ben.
Ellerinle silme ama anneciğim. Boya zarar verebilir ellerine.
Hayır.
Dünkü videomun altına bir takipçim şey yazmış işte. Tek çocukla yoruluyorsan falan gibi bir şey yazmış. Yani bilmiyorum. Sanki yanlış düşünüyor da olabilirim ama sanki böyle iki tane çocuğum olsa daha az yorulurmuşum gibi geliyor. Tabii davulun sesi uzaktan hoş gelir diyebilirsiniz. İşte bende iki tane üç tane var, öyle olmuyor ama. Şimdi şöyle bir şey var. Tek çocuk olunca böyle evde tek olduğu için tabii ki sürekli hani benim onu, onun oyunlarına katılmamı istiyor. Ben vicdan yapıyorum. Biraz fazla mutfakta kalsam hemen o işimi bırakıp Asya'nın yanına gelmek istiyorum falan. Hani iki tane olsa beraber oynarlar. Hatta gün içinde ben ayaklarımı uzatırım. Kahvemi alırım. Onlar oynarken böyle izlerim.
Ben kiso, ben kiso, ben kile, ko ben kiso.
Hani böyle düşünüyorum açıkçası. Bilmiyorum. Hani iki tane çocuğum olmadığı için bilmiyorum ama yani, yani bu şekilde çok vicdan yapıyorum. Dediğim gibi yaptığım işleri böyle yarıda bırakıyorum falan. Sürekli işte mutfağa geliyor ben yemek yaparken, biliyorsunuz zaten. Hani ne bileyim bir tane kardeşi olsa sanki beraber oynarlar. Pek fazla bana bulaşmaz. Ben de bu kadar vicdan yapmam gibi hissediyorum. Ama tabii ki fiziksel olarak belki daha fazla yorulabilirim. Ama bu duygudan daha şey değildir bu.
Yani bilmiyorum. Öyle hissediyorum. Belki de yanlış düşünüyor olabilirim. Bir de şeyi söyleyeceğim.
Olabilirim.
Evin şeklini beğenmeyenler olmuş ama bu şekilden başka hiçbir şekil olmuyor. Salonum çok büyük değil. Belki kamerada büyük duruyor olabilir ama yani bu koltukları başka bir tarafa koyamam. Şurada bir kapı var zaten. O kapı olmasaydı, böyle uzun bir duvar olsaydı oraya belki üniteyi koyabilirdik ama kocaman üniteyi oraya koyamayız.
Ben başka bir şarkı açacağım. Ben başka bir şarkı açacağım. Ben şarkı açacağım.
Tamam anneciğim. O yüzden bu ünite burada durmak zorunda. Koltuklar burada, masa orada. Başka bir şekil olmuyor.
Açayım da bu şarkı.
Ben de çok böyle değiştirmeyi severim yerlerini ama bu evde o pek mümkün değil.
Açayım mı bu şarkıları? Açayım mı şarkı? Açayım mı şarkı?
Aç. <laughs> Dayanamadı. Aç bakalım. Ben de isterim hani koltuğumu şuraya getireyim, onu oraya getireyim ama yapacak bir şey yok. Böyle oluyor.
Bak.
<laughs> Sedat bugün dışarı çıktı, iş yerine gitmesi lazımdı. Ee, ondan sonra da markete uğradı. İşte eksikler falan vardı. Bana sordu aslında işte ne alayım falan diye sordu. Ben birkaç bir şey söyledim ama gerisini abur cubur falan almış. Şimdi neler almış? File markete gitmiş sanırım çünkü. Harras marka bir şey gördüm. Şu Harras marka. Başka? Bir de şu ıslak mendillerden almış. Ben bunları çok beğendim gerçekten. Daha önce de almıştım. Aynı şeye benziyor. BİM'deki ıslak mendillere benziyor. Zaten BİM'le File aynı şeymiş sanırım. Firmaymış. O yeşil ıslak mendillerine çok benziyor. O yüzden bunlardan görmüşken almış iki tane. Şuradan başlayalım. Ice tea almış. Fuisti şeftali. Aslında meyve sebze falan da söylemiştim ama sanırım kötüymüş. O yüzden pek sebze meyve falan alamamış artık. Önümüzdeki günlerde tekrardan çıkarsa onları da alır. Şöyle şeftali, vişne suyu, iki tane şipşak hindi salam, aytaç, Doritos Alaturka biraz abur cubur ağırlıklı olmuş. Evde hiç yoktu. Bayağıdır da almıyorduk. Bize bayağı gider yani bunlar. Üçgen yufka. Sigara böreği yapacağım. Mısır unu evde hiç yoktu. Şöyle kraker almış. Peysa'nın şöyle soslu fıstığından almış. Soslu değil, kızartılmış yer fıstığı. Şöyle Hobby'nin çikolatalarından almış. Bunları da kahvenin yanında falan güzel olur. Şöyle eti bumbo.
Petito, Asya. Böyle günde bir tane falan veriyorum bunlardan. Seviyor. Şöyle Olips'in limon portakal aromalı şekeri. Yumurta. Serbest gezen tavuk yumurtası on beşli. Daha sonra Altın Kılıç'ın lor peyniri. İnşallah güzeldir. İnşallah kokmuyordur. Sigara böreğini bununla yapacağım. İçine belki biraz da şey katarım. Normal beyaz peynir daha lezzetli oluyor çünkü. Bakalım. Evde kuru fasulye bitmiş. Ben aslında <laughs> yapmak için geçen açtım dolabı ama kuru fasulyenin olmadığını fark ettim. Şöyle bir tane fasulye. Şöyle bir de gofret almış. Eticim bir tane. Mantar. Bunları gösterdim mi? Göstermedim sanırım. Kaymaksız yoğurt, süt taşım. Serhat bunları çok seviyor. Böyle hazır patatesleri seviyor. Normal yapıyorum. Ama sabahları sürekli evde olduğu için arada kızartıyorum. İnce patates çubukları. Bunları gösterdim zaten. Şimdi bunları hemen dezenfekte edeceğim. Nasıl dezenfekte ettiğimi de soruyorsunuz.
Dezenfektan.
Dezenfektan sıkıp bir bezle siliyordum aslında ama çamaşır suyuyla silinmesi lazımmış. Ee, birkaç seferdir öyle siliyorum. İşte lavabonun altında yıkamıyorum. Bence çok gerek yok. Sadece çamaşır sulu bezle siliyorum. Ondan sonra tekrardan temiz bir bezle tekrardan siliyorum. Buraları böyle çamaşır suyuyla siliyorum. Yani o şekilde. Dışarıda falan bekletmiyorum. Bekletin diyorlar ama bilmiyorum. Hava şu anda sıcak. Bozulur bazı ürünler. O yüzden yani bekletmeyeceğim. Sadece sileceğim. Ondan sonra kendimi dezenfekte edeceğim. Hiç elime yüzüme sürmeden. Bu şekilde. Asya'ya süt yapıyorum. İstedi. Şimdi vermezsem çıldırıyor. İstediği zaman mutlaka içecek. Sus payı ben de çok azıcık veriyorum. Ondan sonra yemek hazırlayacağım. Bugün mantı yapacağım. Benden mantı istedi Asya. Bizimkiler onu yer. Ben mantı yemeyeceğim. Son bir aydır kaç kilo almışım biliyor musunuz? Son bir aylık dönemde tam üç kilo almışım. Bir aydır tartılmıyordum. Bir tartıldım ki neredeyse üç kilo almışım. Çok şaşırdım gerçekten. Hep aynı kilolarda gidip geliyordum. Yani Asya dokuz aylık falandı. Ben işte doğum kilolarımı verememiştim. Anca o zaman o kadardım. Yani kendime salata yapacağım bakalım. Bu akşam. Yarın kim bilir neler gömerim. İnanılmaz iradesizim boğazımı tutmak konusunda. Ama şu aldığım üç kiloyu versem iyi olacak. Birazcık o mini gırtlaklığımı kesersem üç kilo gider muhtemelen ama kendime tavuklu salata yaptım. Şimdi bunu yiyeceğim. Bizimkilere de mantı yaptım ama şu anda aç değillermiş. O yüzden onlarınki birazcık bekleyecek ama ben çok acıktım. Hemen salatamı yiyeceğim. Bana afiyet olsun. Kolyem koptu ya. En sevdiğim kolyeydi. Böyle mi taksam, ne yapsam?
Şu parfüm gerçekten çok güzel kokuyor. Avon'un Pure Blanca'sı. Ama biraz daha kalıcı olsaymış keşke.
Aa.
Sıkıyorum böyle on dakika sonra sanki hiç böyle sıkmamışım gibi.
Aa.
Ya da benim tenime mi uymuyor bilmiyorum ama kokusu çok güzel.
Canım. Aa.
Bir de şunu almıştım biliyorsunuz.
Aa.
Bu da Avon'un Wish of Love'ı. Bu ondan bir tık daha kalıcı.
Yeni bir araba kullanacağım.
Ee, bunlar geldiğinden beri sadece bunu sıkıyorum.
Çeken bir araba mı?
Çünkü kokusu gerçekten gerçekten çok güzel.
Evet, el çekme arabası.
Bunu da seviyorum ama bu böyle yan yanayken <laughs> bunu pek sıkasım gelmiyor.
Çok güzel yapıyor.
Ben bunu bitireceğim. Ondan sonra buna geçeceğim.
Evet, beğendim.
Şu kadar çok kullanmışım.
Beğendim.
Ama efsane koku. Kolye neden koptu onu hiç anlamadım ben şimdi.
Wow,
Neyse. Asya'cığım <gasps> hayır olmaz.
Hatta.
Anneciğim onu alayım.
Aa!
Kameramın şarjıyla araba yapmış. Ben sana başka bir şey vereceğim gel. Kullanmadığım şarjımı vereyim ben sana şey. Hmm, tabletin değil. Neyin? Bilgisayarın kullanmadığım şarjını vereyim, onunla sürükle. Ama bence bu saatte sürükleme bunları.
Oraya oldu be.
Oldu anneciğim. Şimdi şunun kafasını bulmamız lazım. Pembeli bir şeyler görüyor musun? Ya da pembeli şeyler bitmiş, turunculu. Ee, kafası şöyle turuncu.
Ee, kafa. Hayır, pembe. Ben pembe bir şey görmüyorum.
Göremiyor musun?
Bulacağız, bulacağız.
Bulacağız inşallah.
Bulacağız be, göremiyorum.
Ben de göremiyorum.
Nerede bu pembe şey? Şurada bak, şu bir dinozor.
Sence onun bak ama turuncu gibi bak.
Anne, bak çok tatlı.
Turuncu gibi boynuzları. Çok tatlı anneciğim.
Bu dinozoru da yapacağız mı?
Hı hı.
Bu yeşil dinozoru mu? Yeşil dinozor.
Yeşil. Aa evet, önce yeşil. Ee, burada bak iki tane göz daha var. Hatta üç tane.
Fark.
Şu kadar da hayvan yapacağız anneciğim. Hayvan dediğim dinozor falan.
Ama önce pembeyi yapıyoruz.
Aha, bunu yapıyoruz. Bu neredeyse bitti.
Hayır, öyle kafasını bulmaya çalışıyoruz.
Tamam, şimdi şunu yapalım. Bak bu da burada bence. Mesela şu olabilir mi?
Bence.
Evet, bu böyle oldu.
Ama pembeyi yapıyorduk önce.
Hı?
Ben pembe bir şey göremiyorum.
Hı.
Niye pembe bir şey gelmiyor hep bize?
Pembe bir şey mi? Pembeli zaten bitti bak. Boynuzlarını bulmamız lazım. Zaten bu buranın değil. Bir saniye, şu maviliği şuna çevirmemiz lazım. Heh, tamam.
Bitti.
Bir daha yapalım mı?
Aa, ağlayacağım. <laughs> Ağlayacağım.
Ya bir daha yapalım. Bir daha yapalım.
Bir daha yapalım.
Çok eğlenceliydi.
Öyle miydi?
Evet, bir daha yapalım.
Devir hadi. Gece gece ne yapacağım biliyor musunuz? Geçenlerde Instagram'da böyle üst üste influencer, influencer, <laughs> influencerlar işte, Insta bloggerlar falan böyle bir kahve yapıp paylaşıyorlar. Ben de merak ettim, baktım girdim tarifine ve böyle gayet basit, hani evdeki malzemelerle yapabileceğiniz bir şekilde iki yemek kaşığı kahve diyor, iki yemek kaşığı toz şeker, su, buz küpü ve yüz mililitre süt diyor. Yani bu daha çabuk yapıyormuş. Böyle bir süzgeciniz varsa daha kolay olacaktır. Ve burada diyor ki Nescafe Gold önerilir. Allah'tan ki evde de varmış. Şimdi şunlardan şöyle iki yemek kaşığı çıkarıp koyacağım. Ondan sonra suyunu ekleyeceğim, şekerini ekleyeceğim ve karıştırmaya başlayacağım. Şimdi karıştırmaya başlıyorum. Bakalım benimki de öyle köpürecek mi? Çok merak ediyorum. Çok güzel kokuyor şu anda ama. Şu anda üç dakika falan oldu. Bence yeterli değil. Kıvamı biraz daha karıştırmam lazım. Öyle hemen de yapmıyormuş yani. Ben hemen olacak zannediyordum. Şöyle biraz daha rengi açılması lazım. Karıştırmaya devam. Şöyle bir bardağın içine de sütümü koydum. İçine de dört tane buz attım ve anca bu kıvamı getirebildim. Daha fazla yapamıyorum. Kollarım acıyor artık. Köpüklü köpüklü durmayacak ama yine de köpürdü yani. Hoş duruyor bence.
Anne, bak yaptım.
Vay.
Bak.
Çok güzel olmuş anneciğim.
Al da ye bir tane. Ama o benim için.
Akmasaydı iyiydi ama kenarlardan yapacak bir şey yok.
Kalp koysam mı?
Şimdi tadına bakayım. Hiç pipet kalmamış derken bir tane buldum. Şimdi kahveyi deneyeceğim. Şöyle biraz karıştırayım. Ben şekerini bir tık az koydum. iki yemek kaşığı koymadım. Yine güzel olmuş. Yani çok fazla koymanıza gerek yok bence. Çok güzel ama tadı.
Baksana. Ta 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 ta.
Görüntüsünü tam yapamasam da tadı güzel.
Soğuk mu? Soğuk mu?
Soğuk.
Ben içeyim mi?
Soğuk. Sana normal süt yapayım ben, olur mu?
Sütlü mü?
Hı? Kahveyi biraz içtim. Birazını da Serhat'a verdim. O çok beğendi. Sadece şey dedi, biraz daha şekeri fazla olsa güzel olur dedi. Ee, o şey normalde çayı falan kahveyi şekersiz içer. Ama böyle dedi bana göre, yani ben çok şekerli içmeme rağmen bana çok şekerli gelmedi ama Serhat çok beğendi. Ben de beğendim.
Ben videoyu burada sonlandırayım. Saatte
on bir çeyrek geçiyor. Hemen edite başlayıp bitirip bugün gece yapmak istiyorum. Normalde hep sabaha kalıyor, gece uyuyakalıyorum falan.
Umarım
Severek, beğenerek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.